Êlazığ Fiat Metinler Otomotiv'den herkese merhaba. Ben satış danışmanı Didem Yılmaz. Bugün yeni bir araç tanıtım videosuyla sizlerle bir aradayız. Bu videomuzda Türkiye'nin en çok tercih edilen modeli Egea Cross'un Street donanım paketini inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Araca ön taraftan baktığımızda yeni Fiat logosu, yeni siyah parlak ön ızgara, yeni kül grisi cross ön tampon ve gövde kaplamaları, ön sis farı, on altı inç stil jant kapakları, mat siyah yan ayna kapakları ve siyah tavan rayları yer alıyor. Aracımızın iç donanımına baktığımızda altı ayrı hava yastığı, direksiyondan kumandalı müzik sistemi, Bluetooth bağlantısı, manuel klima ve ön kol dayama standart olarak sunulmaktadır. İncelemekte olduğumuz aracımız bir dört motor doksan beş beygir benzinli motora sahiptir. Dilerseniz servisimizde garanti kapsamında L P G montajı yapılmaktadır. Bizler de sizleri araçlarımızı yakından incelemek için Metinler Otomotiv'e bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.